Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle yine online bir maçla karşı karşıyayım. Kanka bu aralar sık video atamıyorum işte, sandık açma falan videoları attık. Şimdi artık online maçlara başladım. Lütfen bir takibi çok görmeyin. Takipleriniz bizim için, beğenileriniz bizim için çok önemli. Sizleri seviyorum. Çok iyi abi. Rashford da yana bakıyor. Rummenigge güzel. Kaka, Beckham, Matthews. Güzel abi. Bakalım neler olacak. Hatta Rashford 2 yok abi. Böyle oynayacağım. Arkadaşın şeyine de bir bakalım. Tamam abi. Şey yapıyorum. Oraya da gelebilirsiniz. Orada da ismim Tuna Dayı. Orada da 650-700 takipçimiz var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Haydi maça geçelim. Evet, Rummenigge. Rummenigge'den Patrick Vieira. Vieira'dan Matthews. Matthews Beckenbauer çekti. İleri oynadı ama çok kötü bir pas. Ronaldo'ya dikkat. Adamsın be sen. Adamsın dediğim 3 gün yaşıyor ya. Vallahi. Değiştireceğim abi bu Oliver Kahn'ı, canımı sıkıyor. Neuer'i alırım daha iyi ya. Ha, bazen güzel kurtarışları var da bazen de çok beleş kurtarışları var ya. Şimdi Irwin. Ah Irwin. Ah Irwin. Bitirdin bizi. Abi 300 puanım eksik ya. Carlos alacağım ya. Aslansın. Aslansın dediğim 5 dakika yaşıyor. Hiç sıkıntı yok abi ama saçmalamaya başladık. Neyse hemen dönüyorum oyuna. Kaka. Abi kasma gözünü seveyim. Rummenigge. Rummenigge. Kayhan Rummenigge. Şimdi Cruyff. Cruyff'tan Patrick Vieira. Vieira'dan Barella. Çok iyi Campbell. Şimdi Matthews. Matthews'tan ileriye bir iyi pas. Olmadı. Geçmedi. Geçer dedim ama geçmedi. Yapma. Ya yapma be kanka. Ya Ronaldo orada. Ya Campbell Maldini'sin sen ya. Ya nasıl orada o topu kaptırabiliyorsun ki, gözünü seveyim ya. Şimdi Beckenbauer. Beckenbauer. Hadi be. Olmadı. Zaten düzgün bir ortada açamadı. Yeniliyoruz abi. Bakalım comeback gelecek mi? Hadi bakalım. Şimdi Ronaldo'ya doğru bir uzun bir pas. Kaka. Kaka'dan olmuyor. Abi Ronaldo'ya dikkat. Offside. Dakikalarımız 24. Skor 2-1.
Şimdi Oliver Kahn'ın vuruşuyla başlıyoruz. Oliver Kahn, Beckenbauer, Maldini, Matthäus, Patrick Vieira, Vieira'dan Beckham, Beckham'dan Rashford olmadı. Rashford'u koşturuyorum abi. Çok iyisin. Kaka yapma. Bu hataları sen yapma ya. Ver. Neyse sıkıntı yok. Can sıkmayacağız. Abi bir de şarjda telefonun şarjı yokmuş. Unutmuşum. Yani şarj yeri tam elime oturmuyor. Biraz öyle de bir sıkıntımız var. Biraz da sanki oyunlarda bir şey var kanka ya. Bir böyle ne derler onun adı? Ağırlık var ya. Kakaleyte alırsın. Ya yuh be. Bu kadar olmaz ya. Bu ne abi, momentum değil de ne, biri bana söylesin ya. Ya abi yok artık ya. Vallahi yok artık ya. Bakalım comeback olacak mı? <laughs> Abi bu Ronaldo ne böyle? Abi çok kötü bir kasma var. Şuna baksana abi. Hiç oynayamamış. Acayip kötü bir kasma var bak ya. Şuna bakar mısın? Gitti ekran. Şarj çekelim mi? Hala aynı mı olacak? Aynı abi, şarjla marjla alakalı değil ya. Adamın interneti kötü kardeşim ya. Şuna bakar mısın kanka ya? Yapma. Ya abi internetin kötüyse girme birader şu oyuna ya. Gerçekten girme ya. Gerçekten girme ya. Ya bizleri kanser etmeyin abi ya. Başlayacağım internetine ya. Bir internet alamıyorsan girme abi bu oyuna ya. Vallahi lanet olsun artık ya. Oyundan soğudum abi. Abi beni benim internetimle iyi olan biriyle karşılaştırsın ya. Gidip böyle saçma sapan adamlarla karşılaştırmasın abi ya. Şuna bakar mısın abi? Alırsın kaka, koş. Kaka Leite verdi pasını. Rummenigge. Karl-Heinz Rummenigge.
3-2'ye geldi skor. Bakalım comeback gelecek mi? Oyuncu değiştirecek herhalde. Bizde bakalım yorulan oyuncumuz var mı? Biz iyiyiz abi. Bizde sıkıntı yok. Bekliyoruz Şak Şak City'yi. Şimdi Rummenigge. Rummenigge başladı. Patrick Vieira. Patrick Vieira'dan Rummenigge. Beckham. Beckham'dan Maldini. Beckenbauer. Beckenbauer'dan Matthäus. Matthäus gidiyor. Matthäus verdi pasını. Kaka. Çok iyi. Rummenigge verdi. Rashford abi yapma be. Bir diş vurdum. Keşke biraz daha iyi vursaydım. Şimdi abi duran toplar diyoruz. Zaten Beckham'mış. Kısa bir köşe vuruşu. Veriyoruz abi Beckham'a. Irwin iyi ortalar açar. Hadi be. Çok kötü. Beckenbauer geride kaldı. Şimdi Maldini. Maldini'den Patrick Vieira. Patrick Vieira'dan Kaka. Kaka'dan Rummenigge. Rashford. Rashford, Rashford, Rashford. Comeback geliyor dedim size. Comeback geliyor dedim size. Yıkılmadık, ayaktayız dedim size. Şimdi Beckham. Beckham gidiyor. Beckham çekti. Verirse pas çok iyi olacak dedim ama olmadı. Adamsın sen. Abi yapma. Abi yapma ya. İkili baskı yapamadım ya. Yemin ederim ikili baskı yapamadım. Tuş basmadı ya. Abi şuna bak, görüyorsun ya. Şuna bak ya. Ya gerçekten şuna bak ya. Adam bilerek kastırmıyorsa oyunu ben adam insan değilim ya. Şimdi Kakalite. Kakalite. Kastırsan da fark etmez aslan parçası. Kastırsan da fark etmez. Şimdi hemen bu oyuncu değişikliği. Hemen süper yedeklerimizi alıyoruz abi oyuna. Hatta Rashford kalabilir. Şöyle bir bakayım. Kimleri alsam? Fernando Torres'i alacağım. Buraya da Inzaghi'yi alacağım abi. Haaland alacaktım da neyse. Gerek yok abi. Ben Haaland'ı sevmiyorum ya. Millet bayılıyor ama ne bileyim ben pek sevmiyorum ya. Rummenigge verdi pasını. Torres. Inzaghi vurdu. Hadi be.
Çok iyi. Hadi abi, geliyor comeback. Geliyor Matthews. Maldini, aslansın Maldini. Yapma. Aslanım benim. Hadi be, hadi be. Ya 4-4 bitti. İkinci maç gene berabere bitti. Ama muhteşem bir maçtı. Yani rakibin karaktersizliklerine karşı çok güzel bir maçtı. Buraya kadar getirebildik. Comeback son anda comeback'ten döndü. Yani kalecisinin baksana abi. Son anda iki kurtarışı var. Güzel maçtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Bir takibi çok görmeyin. Canlarım cansınız.